Bu aday tanıtım toplantısı içerisinde iki tane daha e, bir misafir ağırlayacaktır Erzincan'ımız. Bu misafirlerin bir tanesi cumartesi, diğeri pazar günü olacağı söylenmektedir diğer partilerin. E, Milliyetçi Hareket Partisi olaraktan ve mensuplarımıza sizin aracılığınızla seslenmek istiyorum. Kesinlikle herkes sorumlu bir şekilde davranmalı. Milliyetçi Hareket Partisi ve ülkücüler memleketin hiçbir köşesinde, hiçbir yerinde sorumlu bir davranış sergilemezler, sergilemeyeceklerdir. İş bu sebepten dolayı yapılacak olan toplantılara bizler hoşgörü ve saygı çerçevesinde kendimizi kontrol altında tutaraktan yaklaşmak istiyoruz. Bizim dışımızda yapılacak herhangi bir gösteri, yürüyüş, toplantı bizim kesinlikle e, kabul etmeyeceğimiz ve kesinlikle yasakladığımız bir şeydir. Sizin aracılığınızla kamuoyuna duyurmak istiyoruz. Bizler e, devletimizin hukuk çerçevesinde koymuş olduğu kurallar içerisinde siyaset yapmayı kendine e, benimsemiş, kendisinin bu konuda e, legal yollarla siyasetini yapacağını herkes bilmelidir. Devletimizin kolluk kuvvetleri, emniyet güçleri gerekli tedbirleri alacaktır, gerekli şeyleri yapacaktır. İlimizin hassasiyeti ortadadır. Çeşitli farklı etnik e, grupları ve e, çeşitli kültürleri kapsamaktadır. Bunun için de buradaki çıkacak huzursuzluktan, buradaki çıkacak sorunlardan önce e, valilik makamımız ve emniyet müdürlüğü alacağı tedbirlerle engel olacağına inanıyorum ve e, kesinlikle bir sorun olmadan bu toplantıların son bulmasını, sükunetle sonuçlanmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.